Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dönem nasıl yükseltilir, kaç dönem gerekiyor bununla ilgili bahsedeceğim. Evet, videomuzun konusu dönem nasıl yükseltilir? Yani en basit yöntemi nedir? Bununla ilgili birçok soru alıyorum. Birçok kişi soruyor, dönemi nasıl yükseltebileceğim? altı dönemim, diğer şartlarım tamam fakat mezun olamıyorum. Ne yapmam gerekiyor diye. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek isterim. Her kayıt yenilemede bir dönem artar. Bakın sınava girdiğiniz zaman dönem artmaz. Yani sizler kayıt yenilediniz, bir dönem arttı. Sınava girdik, bir dönemde arttı diye bir şey yok. Sadece kayıt yenilediğinizde dönem artar. Yani toplam döneminiz altı ise kayıt yenilediğiniz yedi olur. Sınava girdiğiniz yedi kalır. Diğer sonra kayıt yenilemede bu sekiz olur. Bunu belirtmiş olalım. Toplam dönem biliyorsunuz ki meslek lisesi olsun, İmam Hatip olsun, düz lise olsun fark etmiyor. Açık öğretimde toplam dönem sekiz ve üzeri olmak zorunda. Yani sizler toplam sekiz dönem kayıt yenilemek zorundasınız. Sınava girseniz de girmeseniz de. Fakat şunu da söyleyeyim. Benim yedi dönemim var. Her şey tamam. Kredi, zorunlu ders, şartları tamamladım. E, kayıt yeniledim, sınava girmek zorunda mıyım diye soranlar var. Bence sınava girin. Çünkü girmediğiniz zaman belki mezun olamayabilirsiniz sınava girmediniz diye. En azından bir iki ders sınavına girin. Bu şekilde kredi toplayarak ya da o derslerden kalarak fark etmez sınava girmiş olarak sizler bütün şartları yerine getirmiş olabilir. Bu şekilde mezun olabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.